Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle Titan Kameraman'ın evine geldik arkadaşlar. Önceki videolarımda fark ettim. Siz de yorumlarda söylemişsiniz arkadaşlar. Titan Kameraman'ın evine hiç gitmedin diye. Ben de bugün Titan Kameraman'ın evine geldim arkadaşlar. Sizi kırmamak için. Daha fazla bu şekilde video istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Videoyu beğenip ve bundan sonraki videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ve dediğim gibi bakın, sizin istediğiniz videoları mutlaka çekiyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmında istediğiniz videoları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi en kısa zamanda onları da çekmeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Titan Kameraman'ın evine geldik şu anda. Ve bakalım Titan Kameraman'le neler yaşayacağız, neler olacak bilmiyorum arkadaşlar. Hepsini biraz sonra göreceğiz dostlarım. Daha fazla bu şekilde video istiyorsanız dediğim gibi ne yapmanız gerektiğini zaten hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Şimdi de Titan Kameraman'ın evine geldik ve evine doğru giriyoruz arkadaşlar şu anda. Bakalım evine girdiğimiz zaman neler...
Aha.
Aa, geldi lan.
Gel diyor.
Titan Kameraman merhaba. Biz zaten senin evine geliyoruz. Bize de gel diyor. Gidelim o zaman. Şey, gelebiliriz.
Geliyoruz.
Geliyoruz, tamam, gelin diyor zaten. Arkadaşlar Titan Kameraman'le daha önce bazı sıkıntılı olaylar yaşamıştık arkadaşlar. Titan Speakerman'le anlaşma yapıp bizi daha önce bu şekilde tuzağa düşürdüğü zamanlar da olmuştu arkadaşlar. Ama bugün sanırım bize dost canlısı anlaşmaya karar verdi. Bize arkadaş olmaya karar vermiş olabilir. Çünkü evine geldiğimiz zaman böyle evine gel dedi. Biz de gelelim bakalım.
Hep öyle yapıyor ki.
Hep öyle gene, oğlum gene bir tuzak olmasın. Neyse, o zaman ne yapıyoruz kanki? Evden eğer Titan Speakerman sesi falan geldiği zaman hemen kaçıyoruz. Çünkü yine bir anlaşma olabilir. Yine bizi tuzağa düşürmüş olabilir arkadaşlar. Neyse ama buraya kadar da geldik. Buraya kadar da geldiğimize göre Titan Kameraman'ın evine girmeden, Titan Kameraman'la görüşmeden evden çıkmıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir eve geldik diyecektim de bu ne lan? Happy Meal menüsü var yerde. Oğlum yerde Happy Meal menüsü var ya, baksana. Şurada. Bu ne? Oha, neyin Happy Meal menüsü lan o? Niye?
Gidelim. Dikkat et.
Niye Happy Meal menüsü var? Kameraman burada değil miydi az önce? O nereye gitti? Allah Allah. Burada Happy Meal menüsü... Aa! Eren. Oğlum bu Titan T V Man'in Happy Meal menüsü bak. Arkadaşlar daha önceki videomda Titan T V Man'in bir Happy Meal menüsünü sipariş etmiştim arkadaşlar. Bu da aynı menü. Ve o videoyu da izlemediyseniz mutlaka kanalıma gidip izlemeyi unutmayın. Titan T V Man'e Happy Meal menüsü sipariş etmiştim. İçinden dönüşme iksirleri falan çıkmıştı arkadaşlar. O videoları da mutlaka izleyin.
Ana.
Ne oldu lan? Kim arıyor? Titan Kameraman arıyor. Tamam evindeyiz zaten, neredesin? Titan Kameraman. Oğlum bunu bize hediye olarak mı bıraktı acaba? Ben istemiyorum bunu. Dur kapat bakayım şu telefonu. Biraz sonra açarız. Arkadaşlar ben bunu istemiyorum çünkü dediğim gibi bunu daha önce e, videosunu çektik arkadaşlar ve içinden dönüşme iksirleri falan çıkmıştı. Ben Titan T V Man'e dönüşmüştüm. O videoda da dediğim gibi izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Ben bunu bırakıyorum, ben bunu istemiyorum. Yani tamam, sağ olsun kameraman bize bir iyilik yapmış. Happy Meal menüsü vermiş ama verdiği Happy Meal menüsü de Titan T V Man Happy Meal menüsü arkadaşlar. Ben bu menüyü gerçekten istemiyorum çünkü dediğim gibi daha önce videosunu çektik. Dediğim gibi dostlarım bu Happy Meal menüsünün videosunu daha önce çektiğim için bir daha bunun videosunu çekmek istemiyorum. O yüzden de kameramanın bu bize iyiliğini bir şey...
Berke Berke arkanda arkanda.
Merhaba, dur kanka dur. Gene de korkuyorum arkadaşlar, gene bize bir iyilik yapmış da. Şey merhaba kameraman bizi çok iplemiyor. Happy Meal menüsünü aldı oğlum. Ne oldu, kafam karıştı. Oğlum kameraman şey Happy Meal menüsünü aldı. Şey bize uzatıyor. İstemiyorum ben onu yani arkadaşlar, ben bunun videosunu çektim, illa bana bu Happy Meal menüsünü aldırmaya çalışıyor. İstemiyorum. Tamam sakin ol. İstemiyorum, ben onun daha önce videosunu çektim. Yani o...
Ne yapıyor lan?
Acaba başka bir şey mi var orada? Başka bir...
Aa, başka bir Happy Meal menüsü olabilir, tamam.
Evet evet.
O zaman tamam, bizi rahat bırak, biz geçelim. Arkadaşlar e, biz Happy Meal menüsünü almadan önce bizi buraya gösterdi. Arkadaşlar hala da bizi izliyor arkamızdan, bakın. Buraya gösteriyor oğlum, ne var burada? Sanırım arkadaşlar bugün Titan Kameraman'la iyi anlaşacağız. Sanırım daha önce videosunu çekmediğimiz bir Happy Meal menüsünü şu anda bize vermeye çalışıyor veya nerede ki kanka? Mutfakta olabilir. Happy Meal menüsü bir yemek sonuçta. Burada olabilir diye düşünüyorum ama. E, hani kanka?
Hayda.
Oğlum tamam.
Arıyor şimdi.
Niye arıyor oğlum? Az önce yanımızdaydı ya. Nereye gitti? Niye şimdi arıyor? Manyak mıdır nedir? E yok ya. Gene bir yere uçtu kaçtı herhalde ya. Açmayacağım telefonu. Al şu telefonu. Arkadaşlar kameraman az önce yine aradı ve... Oğlum bizi niye buraya getirdi ki? Burada hiçbir şey yok ki. Diğer odada olabilir. Gel bakayım. Şuraya bakalım. Arkadaşlar bizi niye buraya getirdi bilmiyorum gerçekten. Ama sanırım dediğim gibi bizim anladığımız kadarıyla sanırım videosunu çekmediğim bir Happy Meal menüsü olmalı buralarda. Ama öyle bir şey de yok. E, gidelim kanki o zaman. Ya bak gerçekten bak. Zaten Titan T V Man'in Happy Meal menüsünü almadığımız zaman biraz bir sinirlendi gibi oldu. Böyle sürekli bizi bir yere giderdi. Biz bu videoyu ondan sonra sonra çekelim kanki. Bitir kaydı da.
Harbi mi?
Baksana oğlum. Baksana sinirleniyor. Sinirlendiği için bize zarar verebilir. O yüzden bence bu videoyu sonra çekelim de gidelim. Ne yapacağız? Happy Meal menüsünü bulamadık biz. Yani eğer öyle bir şey varsa. Mutfakta diyor hala. Tamam mutfağa gidelim. Gel gel. Kanka biz mi göremiyoruz? Nerede Happy Meal menüsü hani? Abi nerede? Yok diyeceğim ya. Yok kanki. Oğlum Happy Meal menüsü falan yok burada arkadaşlar. Baksanıza yani mutfağı gösterip duruyor biz ama mutfakta hiçbir şekilde Happy Meal menüsü yok. Ben gidiyorum arkadaşlar. Gerçekten Titan kameramanla bugün uğraşamayacağım dostlarım. Çünkü dediğim gibi sürekli bizi böyle bir yerlere götürmeye çalışıyor. Çünkü daha önce de bizi tuzağa düşürdüğü için ondan korkuyorum dostlarım. Ondan korktuğum için de yine bizi tekrar tuzağa düşürebilme olasılığı olduğu için de onunla çok takılmak istemiyorum. Yani bu eve tekrar gelebilirim ya da bu videoyu atmayabilirim. Bu videoyu izliyorsanız atmışımdır zaten. Bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi tam çıkalım dedim zaman gene diyor lan.
Hayda. Gel diyor, gene gel diyor.
Oğlum dışarıya niye geldi? Bu sefer de dışarıya gel diyor. Tamam biz gelelim o zaman. Tamam gel. Saklanacağız tamam mı? Şurada bir yerde saklanalım.
Gitmeyeceğiz mi?
Hayır gitmeyeceğiz abi. Ben dedim bu videoyu burada çekmek istemiyorum artık bugün. Burada saklanalım. Titan kameraman buradan uzaklaştığı zaman biz de çıkalım gidelim arkadaşlar buradan. Gel şöyle saklanalım. Şuradan da yavaşça çaktırmadan onu çekeriz. Buradan uzaklaştığı zaman hemen atlayalım ve sonra da arabaya binip kaçalım buradan. Gel. Gel ben böyle saklandım arkadaşlar. Sen de çaktırmadan arada çek kanki. Arada çekme. Görmesin bizi. Çünkü dediğim gibi kameraman buradan uzaklaştığı zaman sen kameradan gördüğün zaman söyle kanki. Direkt koşarak arabaya binelim ve kaçalım. Oralarda mı hala? Bak bakayım.
Burada burada.
Hala oralarda mı? Ben buradan görmüyorum.
Evet evet. Burada burada.
Tamam. Arkadaşlar kameraman dediğim gibi buradan uzaklaştığı zaman bugün bu evden çıkacağız. Çünkü dediğim gibi daha önce biz...
Oğlum görüyor. Gördü gördü, el işareti yapıyor.
Bizim gördü.
Yaklaşıyor.
Bizi görmüş lan, çekil çekil çekil.
Oğlum.
Kanka saklan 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 gel. Gel gel. Saklanacağız. Saklanacağız abi. Bugün başka yapabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Bugün Titan kameramenden saklanacağız dostlarım. Titan kameraman buradan gittiği zaman da hemen kaçacağız arkadaşlar. Kaçmak istiyorum artık. Burada durmak istemiyorum bu evde. Baksanıza. Bizi...
Arıyor.
Lan abi kapat. Salak sesimizden bizi bulacak.
Doğru.
Arkadaşlar kameraman bizi aradı. Hemen ses... Oğlum sesi duydu. Diğer mutfağa geçelim be. Burada bu odada olduğumuzu biliyor. Hemen mutfağa geçelim, buraya saklanalım. Arkadaşlar mutfağa geldik ve mutfakta şimdi saklanacağız. Titan kameraman buralardan uzaklaştığından sonra bu videoyu çekmeyeceğim arkadaşlar. Yani hala şu an kameraya karşı konuşuyorum bilmiyorum ama. Geldi ya lan. Görmedi bizi. Dışarı bakıyor, dışarı bakıyor kanka. Baksana. Arkadaşlar dışarı bakıyor. Kanka baksana bizi hala dışarıda arıyor. Dışarıdayız sanıyor herhalde bizi bak. Orada bir yerde hala bizi dışarıda arıyor. Biz de artık çıkabiliriz bence buradan. Bak.
Gördüm. Döndü, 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 döndü.
Koş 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 koş. Eren koş. Durma, hızlı koş, hızlı koş.
Oğlum. Gördü.
Acele et. Oğlum koş. Acil çıkalım buradan. Oy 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 oy.
Allah.
Oğlum bak gene önümüze ışınlandı. Bunun... Eren yine gel diyor.
Gel ne ellem artık.
Oğlum o zaman başka çaremiz yok.
Sen gel. Yani.
Bizi asla evden çıkartmıyor. Az önce arkamızdan bizi kovalayan adam şimdi önümüze ışınlandı. Başka çaremiz yok.
Teleport attı ya.
O zaman dediklerini yapalım. En ufak bir boşluğunda hemen kaçabiliriz. Tamam. Tamam seninle geliyoruz. Gelmemizi mi istiyorsun? Evet. Tamam o zaman onunla gidiyoruz evet. Tamam gidelim, ne istiyorsa yapalım arkadaşlar. Dediğim gibi en ufak bir boşluğunda hemen kaçacağız arkadaşlar. Tamam kameraman seninle geliyoruz. Ne, ne yapacağız? Tamam kameraman ne yapıyoruz? Tamam gidelim. Gidelim. Arkasından gidelim kanka gel. Arkadaşlar bakın kameraman şu anda bizi bir yere götürüyor. İnşallah kanka en ufak bir boşlukta kaçıyoruz, tamam mı? Hazır ol.
Tamam tamam.
Hareketimle, hareketimle hemen kaçacağız oradan. Tamam gidiyoruz. Gel buradan devam ediyoruz. Arabaya doğru gidiyoruz ha. Tamam bizim işimize gelir arkadaşlar. Buradan hemen fıymanın zamanı geldi dostlarım. Hemen buradan şak diye kaçmanın zamanı geldi. Bakın hala gidiyor. Hiç de umurunda değiliz ha. Aslında şu an çoktan kaçsak kaçardık diyeceğim de adam ışınlanabiliyor abi. Nasıl kaçacağız ki? Adam her an her yere ışınlanabiliyor. Ne oldu? Durdu. Ha gelin diyor hala. Adam her an her yere ışınlanabildiği için şey yapamıyoruz. Merhaba, ne yapacağız? Gidin diyor lan.
Gitmiyoruz bu sefer de biz gitmiyoruz.
<laughs> Yok yok gidelim gel.
Harbiden gidelim, korkuyorum artık.
Gidelim gidelim.
Vallahi git diyor.
Gidin diyor. Arkadaşlar e, ne oldu oğlum bu videoda? Ne oldu yani? Baksana şimdi arkamda durup bize bakıyor. Hala gidin diyor bak. Tamam gidelim, bizim zaten amacımız buydu. Şimdi niye sanki biz zorla evde duruyormuşuz gibi bize bir muamele yapıyor arkadaşlar, anlamadım ama gidelim. Kameraman de bizi izliyor sanırım, biz gidene kadar buradan gitmeyecek arkadaşlar. Baksanıza hala orada bekleyip bize böyle şey yapıyor. Hani gidin demek istiyor baksanıza. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Neyse biz gidelim o zaman abi. Yani zaten en başından beri dediğim gibi bu, bunu istiyorduk biz zaten, evden çıkmak istiyorduk. Bizi zorla evden çıkartmıyordu. Şimdi sanki biz de evde zorla duruyormuşuz gibi bizi evde bekletiyor.
Dikkat et arkana.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Buradan kanalıma abone olursunuz. üç tane farklı video çıktı. Bakın kameraman hala bizi bekliyor. Biz buradan çıkmadan kameraman asla hareket etmeyecek gibi gözüküyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.